Acun Ilıcalı, Bill Gates, Mark Zuckerberg ya da Steve Jobs gibi ünlülerin neden sürekli aynı kıyafetleri giydiğini hiç merak ettiniz mi? Bunun iki etkileyici nedeni var. Birincisi, Steve Jobs'ın da belirttiği gibi bu rahatlık ve düzenle ilgilidir. Kıyafet seçimlerinizi sadeleştirmek, zamandan ve zihinsel enerjiden tasarruf etmenizi sağlayarak daha önemli şeylere odaklanabilmenize olanak tanır. Şimdi gelelim bu işin en mistik ve gizemli kısmına. İkinci neden, giysilerinizin taşıdığı enerjiyle ilgilidir. Evet, yanlış duymadınız. Giysileriniz bir enerji taşır. Giydiğiniz her şey titreşiminizi etkileyebilir ve belirli enerjileri hayatınıza çekebilir. Bizim bu videoyla bugünkü misyonumuz size bu kavramı anlayabilmenizi sağlayacak içgörüleri öğretmek ve bunun hayata bakış açınızı değiştirmenizi sağlamaktır. Öncelikle kıyafetlerinizin sadece kumaştan ibaret olmadığını anlamalısınız. Onlar bedeninizi koruma özelliğinin yanı sıra enerjiyi emerek sizi fark ettiğinizden daha fazla etkilerler. Şimdi giysileriniz aracılığıyla bilinçli olarak bu olumsuz etkiyi nasıl durdurabileceğinize ve enerjinizi nasıl yükseltebileceğinize hızlıca bir göz atalım. Her şey hayattan ne istediğinizle başlar. Hayallerinizi ve hedeflerinizi biliyor musunuz? Eğer ne istediğinizi biliyorsanız, tıpkı bu konuda kendini kanıtlamış duayenlerden olan Steve Jobs, Warren Buffett veya Jeff Bezos gibi bu hayalleri gerçekleştirme gücüne sahipsiniz demektir. Beyniniz bir şeyleri gerçekleştirmeye ayarlanmış süper bir bilgisayar gibidir. Yalnızca şuna dikkat etmelisiniz. Gelecekte iyi şeyler olacağını hayal ettiğinizde beyniniz aslında bunların gerçekleşme olasılığını arttırmak için değişmeye başlar. Nörobilim alanındaki son çalışmalar bize çarpıcı bir şey söylüyor. Beynimizi geçmişe takılıp kalmaktan geleceğe odaklanmaya kaydırma gücüne sahibiz. Evet, doğru duydunuz. Çoğumuz geçmişe takılıp kalma eğilimindeyiz ve geçmişin inançlarımızı ve kararlarımızı şekillendirmesine izin veriyoruz. Ancak sürekli olarak size ilham veren bir gelecek hayal ederek aslında beyninizi yeniden programlayabilirsiniz. İşte size daha da ilginç bir bilgi. Beynimiz gerçeklikle hayal gücünüz arasındaki farkı ayırt edemiyor. Yani vizyonunuz hakkında gerçekten heyecan duyduğunuzda onu sadece kalbinizde ve ruhunuzda hissederek hayal kurmuş olmuyorsunuz. Aynı zamanda vücudunuzdaki devreleri tamamlıyor ve yeni genleri harekete geçirmeye başlıyorsunuz. Bu bilimsel bir gerçektir. Epigenetik alanındaki son araştırmalar da bunu destekliyor. Şimdi bu güçlü farkındalık zihniyetini günlük hayatınıza nasıl taşıyacağımıza bir bakalım. Kristal berraklığında bir niyet belirlediğinizde ve bunu ciddi bir duyguyla karıştırdığınızda yalnızca biyolojik olarak dönüşmekle kalmaz, özünüzde de bir dönüşüm geçirirsiniz. Beyniniz ve bedeniniz geçmişte takılı kalmaktan çıkıp geleceği kucaklamaya başlar.
Bob Proctor şöyle der, neyseniz onu çekersiniz, ne istiyorsanız değil. Bu aslında hayallerinize sanki gerçekleşiyorlarmış gibi inandığınızı söylemenin bir yoludur. Şimdi buraya kadar anlattıklarımı dinleyerek iyi de bunun giydiklerimizle ne ilgisi var diyebilirsiniz. Aslında cevap çok basit. Her şey ideal benliğinizi nasıl hayal ettiğinizden başlayarak yaptığınız seçimlerle ilgilidir. Bu yüzden hayallerinize doğru harekete geçerken dikkat edin. Seçimlerinizin bu vizyonla uyumlu olduğundan emin olun. Bunu kendi yaşam senaryonuzu yazmak, hedeflerinize doğru attığınız her adımı, arzuladığınız deneyimleri ve yol boyunca hissetmek istediğiniz duyguları planlamak olarak düşünün. İşte sihir, bu yolculuğa daldığınızda derin bir şey ortaya çıkmaya başlar. Eski benliğinizin katmanlarını sıyırmaya, bu modası geçmiş kalıpları ve inançları atmaya başlarsınız. Bu en derin arzularınızla uyumlu yepyeni bir size adım atmak gibidir. Eski alışkanlıklardan kurtulmanın her zaman kolay olmadığını biliyorum. Özellikle de bu seçimler sizi geçmişte sıkışıp bıraktıysa. Ama şöyle de bir şey var. Değişim konusunda rahatsızlık hissetmek aslında iyiye işarettir. Bu kendinizin daha yeni ve daha iyi bir versiyonu olma yolunda ilerlediğiniz anlamına gelir. Öyleyse tekrarlama hakkında konuşalım. Piyano çalmayı öğrenmek ya da herhangi bir yeni beceride ustalaşmak gibi eylemler çok sık tekrar gerektirir. Her harekete geçtiğinizde beyninizi yeni yollarla bağlayarak gelecekteki benliğinizin yolunu açarsınız. Şöyle düşünebilirsiniz. Olmak istediğiniz kişiyi gözünüzde canlandırmaya odaklandığınızda bu vizyon her şeyden daha gerçek hale gelir. Bilinçaltınız bunun dışarıdan mı yoksa içeriden mi yaratılan bir olgu olduğunu bilmez ve açıkçası bunu umursamaz da. Hepsine aynı şekilde davranır ve evet, ne giydiğiniz bile bu enerji karışımın bir parçası haline gelir. Şimdi noktaları birleştirelim ve kıyafet seçimlerinizin neden tahmin ettiğinizden daha fazla etki yarattığını inceleyelim. Kıyafetleriniz sadece birbirine dikilmiş iplikler değildir. Onlar etrafınızdaki titreşimleri emen küçük enerji süngerleridir. Ve işte en can alıcı nokta da burası. Sürekli olarak kendiniz için belirlediğiniz vizyonla çatışan kıyafetler giyiyorsanız, çatışan enerjileri emiyorsunuz demektir. Şöyle düşünebilirsiniz, eski sizi temsil eden kıyafetler giymek, güzel bir senfonide bozuk bir nota çalmak gibidir. Her zaman bir uyumsuzluk hissedeceksinizdir. Sizi durdurulamaz hissettiren bir şeyin içine girdiğinizde nasıl hissettiğinizi düşünün. İşte giysilerin gücü budur. Sizi yukarı kaldırabilecek ya da aşağı indirebilecek enerjik bir imza taşır. Bu yüzden ne giydiğinize dikkat etmeye başlamanızın zamanı geldi. Gardırobunuz sadece rastgele bir giysi koleksiyonu değildir. O sizin içsel enerjinizi yansıtan bir aynadır.
Şimdi hayatınıza getirmeye çalıştığınız şeyle senkronize olma konusunda gerçekten ciddiyseniz bu enerjiyle eşleşen kıyafetler seçmenin çok önemli olduğunu anlamalısınız. Bu tamamen yaptığınız kıyafet seçiminde bilinçli olmakla ilgilidir. Şöyle düşünün, kendinizi güçlü, neşeli ve özgüvenli hissettiren kıyafetleri bilinçli olarak seçtiğinizde sadece kıyafet seçmiş olmazsınız. İç benliğinizle çevrenizdeki dünya arasında yepyeni bir uyum düzeyi için zemin hazırlamış olursunuz. Bu seçim, evrene nasıl bir insan olacağınıza dair bir mesaj göndermek gibidir. Şimdi bu fikri gerçek eylem adımlarına nasıl dönüştüreceğimizi inceleyelim. Öncelikle malzemelerimizi hazırlayacağız ve bu malzemelerden su dolu bir sprey şişesi yapacağız. Dolabınızın önünde durarak bunu kıyafetlerinize uygulayacaksınız. Sihrin gerçekleştiği yer burasıdır. Dolabınızın önünde durun ve derin bir nefes alın. Her bir parça kıyafetinizi elinizde tutarken kendinize şunu sorun. Bu kıyafet dönüşmekte olduğum kişiyi yansıtıyor mu? Bu aşamada içgüdülerinize güvenin. Kendinizi özgüvenli, güçlü ve hedeflerinize uyumlu hissetmenizi sağlayan parçalara ayırın. Güçlü kıyafetlerinizi seçtikten sonra şimdi onları niyetle doldurma zamanı. Her bir parçayı elinize alın ve basit bir olumlama söyleyin. Bu kıyafetlerden akan enerjinin en iyi versiyonumu ortaya çıkarmam için bana rehberlik etmesine niyet ediyorum. Beni örttüğün, koruduğun ve arzularımın gerçekleşmesine rehberlik ettiğin için teşekkür ederim. Şimdi sprey şişenizi kişiselleştirin. İster ışıltılı bir güven, ister başarı mıknatısı olsun, istediğiniz sonucu ifade eden bir etiket ekleyin. Bu basit hareket sürece ekstra bir niyetlik katmanını ekler. Şimdi seçtiğiniz giysilere nazikçe su püskürtün ve kurumalarını bekleyin. Bu sembolik eylem gardırobunuzu arzularınızla enerjik bir şekilde hizalamanıza yardımcı olmak, iç ve dış dünyanız arasında güçlü bir sinerji yaratmak içindir. Bir dahaki sefere giyindiğinizde sadece eski bir şeyi giymediğinizi hatırlayın. Yolculuğunuzu destekleyen ve bedenlenmek istediğiniz enerjiyi yansıtan parçaları kasıtlı olarak seçtiniz. Kıyafetleriniz kumaştan daha fazlasıdır. Onlar kendinizi ifade etme ve tezahür ettirme araçlarının bir parçasıdır. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.